Günaydın. Ben şimdi hazırlandım, süslendim, püslendim. Yalçın'la kahvaltıya gideceğiz. Oradan sonra da bugün Kayseri planımız var. Birkaç bir şeyler almam lazım. Alışveriş yapacağız. O yüzden gidiyoruz. Bugünkü kombinimi de göstereyim. Şöyle yeni aldığım eteğimi giydim altıma da. Kolyelerimi taktım, küpelerimi taktım. Şık şıkırdım. Çıkıyoruz. Kahvaltımızı yaptık. Yola doğru çıktık. Şimdi Kayseri'ye gidiyoruz. Hava da bugün gerçekten çok sıcak. Bir an önce kendimi alışverişe atmak istiyorum. O zaman orada görüşürüz. Biz şimdi Kayseri Park'tan çıktık. Yavaş yavaş Ürgüp'e geçeceğiz. Çok kalabalık yoktu Allah'tan da hemen işimizi hallettik. Alacaklarımı falan aldım. Ondan sonra çıktık. Çok oyalanmamaya çalıştık. Bazı kabinlerde zaten denettirmiyorlar. Bazılarında denettiriyorlardı bazı mağazalarda. Birkaç bir şey aldım. Size gösteririm. Selamlar tekrar. Biz şimdi yemek yemeye geldik. Ürgüp'te bir Şef Remzi diye bir yer açıldı. Buranın ortağı eşimin tanıdığı, hem hayırlı olsuna geldik hem de yemek yiyelim istedik. Yemekten sonra artık eve geçeceğim. Gerçekten çok yoruldum. Bir duş alıp kendime geleceğim. Ondan sonra da size neler aldıklarımı göstereyim. Evet, sonunda eve geldik. Yemeğimizi falan yedik. Çok güzeldi bu arada. Kesinlikle tavsiye ederim. Sadece birazcık servisleri yavaştı. Onun dışında yemekler, mezeler falan gayet güzeldi. Şimdi hazır ben hemen böyle duşa girmeden önce aldıklarımı size göstermek istiyorum. Şöyle birazcık alışveriş yaptım. İhtiyacım olan birkaç bir şey vardı dediğim gibi. Onları aldım. Öncelikle bir tane deri mont aldım. Bunu Mango'dan aldım. Bendeki M beden. Çok güzel bir kalıbı var. Şimdi üzerime de deneyeyim, öyle göstereyim size.
Gerçekten derisi falan o kadar güzel ki böyle yumuşacık, öyle sert bir şey derisi yok. Fermuar böyle bu şekilde yandan. Şu yaka dökümünü falan çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Şu şekilde göstereyim. Kollarında da böyle fermuar var. Şu omuzlarda da böyle çıt çıtları var. Çok güzel bir kalıbı var. Buna zaten bayıla bayıla aldım. Bunun fiyatını hemen söyleyeceğim. Normalde 330 liraydı. Kasada indirim vardı. O yüzden bize şu anda fiyatı 297 liraya geldi. 6 ayda garantisi varmış. Fişini saklarsak hani herhangi bir sıkıntı olduğunda incelemeye gönderiliyorlarmış. Şimdi bunu kenara aldık. Batik'ten iki parça bir şey aldım. Bunlar da çok güzel. Gerçekten çok hoşuma gitti. İlk olarak şu siyahı göstermek istiyorum. Bu şekilde böyle kolları dökümlü. Kolunda ve belinde lastiği var. Çok güzel bir kalıbı var bunun da. Yeri de çok güzel. Böyle saten gibi değil ama parlak bir kumaşı var. Böyle satene benzeyen bir kumaşı var. Arkasında şöyle bir düğme kısmı var. Ama gerçekten çok hoşuma gitti. Çok güzel bunun da kumaşı, yeri. Etiketini sökmüşler ama fişine bakacağım, bulmaya çalışacağım. Bir tane de şu bluzu aldım. Bu da çok güzel, böyle pantolonların üzerine falan ya da altından böyle kısa bir dar etek giyerseniz dökümlü bir şekilde çok güzel olur. Bunun bedeni standarttı. Yanlış hatırlamıyorsam bunda da bir ürün alana ikinci ürün %10 ya da %20 indirimdeydi. Şu siyahı 170 diye hatırlıyorum. Yani ikisine toplamda böyle 200 küsür bir fiyat verdim de ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. Ama gerçekten çok güzel. Bunları da çok beğendim. Şöyle kenara alayım. Onları da yıkarım. Decathlon'a girdik. Daha böyle tam kışlık şeyler de gelmemişti. Bir tane çanta aldım. Şu şekilde şöyle sırt çantası. Hem zaten ben sürekli annemlerin oraya falan gidiyorum. Yanıma alırım diye. Hem de gerçekten çok güzel. Böyle ebat olarak çok güzel. Hafif olarak da gayet güzel. Ağırlık olaraktan. Şöyle önde bir fermuarı var. Böyle önde bir gözü var.
İçi de şöyle düz. Bir cebi falan yok ama içi de bayağı bir geniş. Bunun da fiyatı 28 liraydı. Sonra Koton'a girdim. Koton'dan da çok güzel bir parça aldım. Şu şekilde böyle. Bunun rengi de çok güzel ve yumuş yumuş. O kadar güzel ki yumuşacık, sıcacık tutar yani. Çok hoşuma gitti. Böyle kısa bir kazak. Bunun fiyatı 100 liraymış. Bendeki bedeni small. Bir tane şöyle boğazlı bir body aldım. Yine bunu da Koton'dan aldım. Bunun da yeri çok güzel. Şöyle boğazlı bodysinde de bu şekilde böyle dalgalı dalgalı yani modeli. <clears throat> Bunun da fiyatı 70 liraymış. Bir tane Yalçın'a kazak aldık. Gerçekten bu da çok güzeldi. Örgüsü falan çok hoş. Rengi de çok hoşumuza gitti. Bu da böyle yumuş yumuş. Böyle Yalçın da o tarz giyemiyor. Ben de o tarz giyemiyorum. Böyle batan yünler var ya, öyle bir şey değil. Bunun da fiyatı 90 liraydı. Bir tane etek aldım. Gerçekten çok güzel bir etek bu. Şöyle pileli pileli midi boy bir etek. Bunun da fiyatını hemen söylüyorum. 130 liraymış. Gerçekten bu da çok güzel. Şöyle yandan belinde fermuarı var. Bu şekilde fermuarı şu yarıya kadar açılıyor. Bunu da beğenerek aldım. Çok güzel oldu. Bir de çok tatlı bir taç aldım kendime. Bu da 30 liraydı. Şöyle göstereyim, üzerinde puantiyeleri var. Zaten bu sezon, bu sene daha doğrusu bunlar bayağı bir modaydı. Bunu da görünce çok hoşuma gitti. Rengi falan çok tatlı. Deseni de aynı şekilde. Bunun bir de lacivertli kahverengi olanı vardı. Ama ben bunu daha çok beğendim. O yüzden bunu aldım. Koton'dan da bu kadar. Rossmann'a gittik. Rossmann'da indirim vardı. Hem de birkaç eksiğim vardı. Onları aldım. Bir tane şu makyaj pamuklarından aldım. Bayağı büyük. Fişini bulayım. Size tek tek fiyatlarını da söyleyeyim. Pamuk 8 liraymış. Bu Domol'un ıslak mendillerini aldım. Bununla lavabolarınızı silebiliyorsunuz. Yine mutfakta kullanabiliyorsunuz. İşte klozeti falan temizlemek için kullanıyorsunuz. Ben şu anda iki tane limonlu olanını aldım. Bunun da tanesi ya 8 liraydı ya 9 liraydı. İki tane aldım. Fişe de bakayım da yanlış olmasın. Evet, 9 liraymış.
Bir tane Garnier'ın bu çift fazlı makyaj temizleme suyunu aldım. Biliyorsunuz ben bunun pembe düz olanını sürekli kullanıyorum zaten. Bunu da böyle suya dayanıklı maskaralarımı çıkarmak için aldım. Diadermi'nin vardı bir tane. Bayağı küçük bir boydu, 20 liraydı. Ama bu bayağı büyük. Ben buna 20 lira verdim. 20 lira 90 kuruşmuş, evet. Tabii ki vazgeçilmez olan şampuanımızı aldık. Şampuanımız bitmişti. Bunu da aldık. Bunu ne kadara almışız? Bu da 13,5'muş. Sensodyne'in bir alana bir bedava böyle ikili paket halindeydi. Bu ne kadarmış? Hemen bakıyorum. 35 liraymış böyle ikili hali. Son olarak da bu zerdeçallı yüz bakım spreyinden aldım Neutrogena'nın. Bu sivilce karşıtı, sivilceye yatkın olan ciltler için uygun. Bunun bir serisi var. İşte makyaj temizleme suyu, temizleme jeli var. Böyle fısfıs var ve yağsız nemlendiricisi var. Ben de şu an diğer ürünler hemen hemen Neutrogena'nın yok ama diğer markaların olduğu için sadece bu yüz bakım spreyini alıp denemek istedim. Bunun da fiyatına hemen bakıyorum. Bunun da fiyatı 20 lira 90 kuruşmuş. Bu kadar da alışverişimiz. Gerçekten böyle girdiğimiz mağazalarda çok da oyalanmamaya çalıştık elimizden geldiği kadar. Çabuk bir şekilde bir şeyler alıp alıp çıkıyoruz. Zaten ağzımızda maske de olduğu için hem havasız kaldık hem de tedirgin olduk. Kayseri'de daha yoğun çünkü. Bu biz haritadan evde kal uygulamasından bakıyoruz. Bayağı kıpkırmızıydı Kayseri yani. Bayağı bir korktuk. O yüzden hemen böyle alıp çıktık alacaklarımızı. Çok da böyle diğer mağazalara giremedim açıkçası. Bambi'ye baktım. Çizme vardı. Onu denedim. O da bir tadilat işlemi olması gerekti. Onu bekleyecek vaktimiz yoktu açıkçası. Yani eğer yine bakacak olursam, alacak olursam buradan bakarım ya da internetten falan bakarım diye düşündüm. Şimdilik alışverişim bu kadardı. Ben artık bunları hem bir makineye atayım hem de ben duşa falan bir gireyim. Kendime geleyim. Daha sonra görüşürüz.
Günaydın. Evet, dün videoyu artık yorgunluktan kapatmıştım. Akşam da hiçbir şey çekemedim zaten. İşlerim vardı, çamaşırlarımı falan hallettim. Ondan sonra da yattım. Sabah kalktım, evimi şöyle bir toparladım. Ayakkabıları falan bir makineye attım. Bugün onları hallettim. Akşam da kayınvalidemlerdeyiz. Çaya gideceğiz. Ben de ona bir kek yapacağım. Geçen bana geldiklerinde bir kek yapmıştım. Çok beğenmişti. Bugün yine aynısından yapacağım ona. O zaman yapım aşamalarına, malzemelerine geçelim. Yaparken bütün malzemeleri de söyleyeceğim.
Şimdi önce 3 yumurta ve 1 su bardağı toz şekerimi karıştırma kabıma alacağım ve beyazlaşana kadar iyice çırpacağım onları.
Böyle beyazlaşıncaya kadar iyice çırptım. Şimdi içerisine bir su bardağı süt ekliyorum. Bir su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Şimdi benim kekte yaptığım bir şey var. Genelde herkes unun üzerine koyuyor bu hamur kabartma tozu ve vanilini. Ama ben sıvılarla birlikte çırpıyorum. Gerçekten o zaman kekim daha çok kabarıyor. Daha güzel bir lezzet veriyor. Kabartma tozu ve vanilyamı da ekledim. Şimdi çırpıyorum. Şimdi bu sıvı karışımımın içerisine şöyle güzel bir limonumu rendeleyeceğim. Bunu da şöyle bir karıştırıyorum. Yaklaşık böyle 2-2,5 su bardağı kadar unumu ilave ediyorum. Önce 2 su bardağı unumu koydum. Şimdi çırpacağım bir. Kullandığınız unun markasına göre de değişiyor bu. Çok cıvık olursa yarım su bardağı daha ekleyeceğim. Kek harcım hazır. Şimdi kabımı yağlıyorum. Şimdi harcımın yarısını kek kalıbıma koyuyorum.
Diğer yarısına da kakao ilave ediyorum. Şimdi harcımın üzerine bu kakaolu karışımımı da döküyorum. Bunu da döktükten sonra şöyle kaşıkla daireler çiziyorum. Hem kakaonun alttaki beyaz karışımıma güzelce dağılmasını sağlıyorum. Hem de dilimledikten sonra şekli de çok güzel oluyor. Şimdi son olarak da üzerine böyle çikolata parçacıkları döküyorum. Kekim fırına gitmek için hazır. 180 derecede böyle bir yarım saat, belki 40 dakika fırınınıza bağlı olarak pişecek. İlk yarım saat boyunca fırınınızı açmıyorsunuz, yoksa kabarmaz. Yarım saatin sonunda bir kürdan yardımıyla ya da bıçak yardımıyla içinin pişip pişmediğini kontrol edeceğiz. Hadi fırına. Ve kekim fırından çıktı. Enfes kokuyor gerçekten ve çok da güzel kabardı. Hatta şuradan bayağı patlayacakmış neredeyse. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bu soğusun, ondan sonra kek kalıbımdan çıkartacağım. Nefis bir yemek yaptım bugün. Kuru bamya. Ben çok seviyorum. Kayınvalidem vermişti. Buzluğumda vardı. Bugün onu yaptım ve yanında da pilavım oluyor. Yemeği falan da yiyelim. Ben mutfağı bir toplayayım. Ondan sonra gidiyoruz. Biz şimdi eve geldik. Yine elimiz kolumuz dolu <laughs> geldik maşallah. Kayınvalidem bir sürü şey koydu. Şimdi onları göstereceğim size. Tek tek başlıyoruz. Burada bir tane reçel var. Nektarinmiş bu. Bir tane çilek reçeli. Ben gerçekten kayınvalidemin yaptığı çilek reçelini çok beğeniyorum. Bir tane erik reçeli var burada. Yoğurt verdi. Şu arkada iki tane turşular var. Şurada iki tane menemen var. Geçen size bahsetmiştim ya burada menemen de yapıyorlar diye. Ondan bu. Bir tane de şöyle kapya biberli turşu. Bu da çok güzel oluyor gerçekten. Bundan verdi.
Bir tane böyle kesme hamur diyorlar buna. Bunu da çorbalarda da kullanıyorlar. Bu yoğurt çorbasına falan bundan koyup da yapıyorlar. Çok güzel oluyor.
Burada da böyle iki tane saklama kutusunda erişteler var. Bunları geçen yaptılar. Mantı yapmışlardı. O zaman bir tanesini böyle fırınlamışlar. Biri makarna, birini de böyle kavurup da yapabiliyormuşsunuz. Güzel oluyormuş. Bunlar da böyle kırılmasın diye büyük saklama kaplarına koymuş. Ve en sevdiğim şey tarhana çorbası. Gerçekten bu çok zahmetli bir şey biliyorum. Kayınvalidem yapmıştı bunu. Görmüştüm onu da yine yapmış. Ondan aldım bunu da. Şimdi ben bunların hepsini yerleştireceğim.
Evet, bütün işimi bitirdim. Artık yoruldum. Üzerimi falan bir değiştireceğim. Ondan sonra da yatacağım. Saat de şu anda 12.30-1 civarı bir şey galiba. Videoyu da burada kapatıyorum. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.